Oyuncaklar. Çok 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 eskiden tahtadan yapılmış oyuncak toplayan bir kral yaşarmış ülkelerin birinde. Hani sizlerin tahtadan horozlarınız, kedileriniz, köpekleriniz var ya, işte bu tahta oyuncaklardan yüzlerce varmış o sözünü ettiğim kralda. İnsan bu oyuncakların olduğu odaya girince kendini cüceler ülkesinin hayvanat bahçesinde sanırmış. Şimdi siz belki de koskoca kral tahta oyuncaklarla mı oynuyor, olur mu hiç öyle şey diyeceksiniz. Doğru, oynamaz tabii. <laughs> Zaten ben de oynuyor demedim ki. Yalnızca topluyor dedim. Günlerden bir gün sözünü ettiğim bu kral artık kızının oyuncaklardan anlayacak çağa geldiğini görüp elinden tutmuş, onu tahta hayvanların olduğu odaya götürmüş. Küçük prensesin ağzı bir karış açık kalmış bu kadar oyuncak hayvanı bir arada görünce. "Aha, ne güzel!" diye ellerini çırpmış sevinçle. Sonra "İyi ama niye bunların içinde hiç fare yok?" diye sormuş. Ne yalan <laughs> söylemeli, kralın o zamana kadar hiç aklına gelmemiş tahtadan bir fare yaptırmak. Küçük prensesin sorusu üstüne hemen adamlarını çağırmış, sonra da gerçeğe uygun bir fare yapan ustaya bir kese altın vereceğinin duyurulmasını söylemiş. Zaten ülkede topu topu tahta üstüne çalışan iki usta varmış. Biri de pek usta değilmiş üstelik. Kralın buyruğunu alır almaz bu iki usta günlerce uğraşmış, didinmiş. 40 gün sonra 40 saray merdiveni çıkıp 40 kapıdan geçip kralın huzuruna çıkmışlar. Yaptıkları fareleri göstermişler. Kral her ikisine de bakmış ama birine hayran kalmış. Benim diyen insan, yaşlı tahta oymacının yaptığı fareyi aslından ayıramazmış. Ötekinin fareye benzer yanı bile yokmuş hani. <laughs> Kral o zaman genç ustaya dönüp, eğer ikinizinki de gerçek fareye benzeseydi, kedimi getirip onların üstüne salacaktım. O hangisinin üstüne saldırırsa en gerçeğe uygunu bu deyip bir kese altını verecektim yapımcısına. Ama seninki benzemek şöyle dursun, farenin yanından bile geçmemiş. Onun için altın kesesi yaşlı ustanın olacak demiş. Demiş ama genç usta kedinin getirilmesini, aynı deneyin yine yapılmasını, ondan sonra bir karara varılmasını isteyince, hele bir de bu isteğinde direnince kral, peki demek zorunda kalmış. Kediyi getirmişler. Kedi odaya girer girmez çevreyi şöyle bir koklamış, sonra da bir hamlede kralın beğenmediği fareyi alıp kaçmış.
Düşünün artık orada bulunanların şaşkınlığını. Kral çaresiz, peki delikanlı, al bir kese altını. Şimdi de söyle bakalım, nasıl becerdin bu işi demiş. Genç usta kralı selamladıktan sonra, efendim, bakıcısından kedinizin kuru balığı çok sevdiğini öğrendim. Onun için de bu oyuncak fareyi kuru balıktan yaptım. Kedi daha içeri girer girmez balık kokusunu aldı ve ona saldırdı demiş saygıyla. Orada bulunanların hepsi de sözlere kralın çok öfkeleneceğini sanırken kral gülmeye başlamış. Sonra da çabuk yaşlı ustaya da bir kese altın verin. Bu ustalığının hakkı. Sana gelince delikanlı, zekadan, becerikliliğinden dolayı sen bir kese altını çoktan hak ettin. Güle güle harcayın altınlarınızı ikiniz de demiş ve her ikisini de evlerine yollamış. <laughs> Ben bu masalı çok sevdim. Siz de sevdiniz mi?